Özellikle maske ve mesafe ve el hijyeni noktasında hassasiyet göstermediğimizin de bir sonucu. Bu anlamda Diyarbakır'da evet son 3-4 gün bir yükseliş içinde 100 vakaya kadar çıkan bir artışı görüyoruz. Burada da genel bir artıştan öte daha çok kültürel, sosyal, nişan ve benzeri gibi etkinlikler sonrası artışın daha fazla olduğunu görüyoruz. Bugün de bir yükseliş içinde. Buralarda özellikle filyasyon çalışmalarımızı yoğunlaştırmış durumdayız. Vatandaşımızın bu noktada özellikle daha hassas davranması ve tedbirler noktasında katı davranmamız gerektiğini buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Ankara için benzer şekilde yine son 2 hatta 3 günde bir yükseliş söz konusu idi. Bugün itibariyle Ankara'da düşüşe geçmiş oldu. Benzer şekilde Konya'mızda aynı şekilde bir fabrika ve iki yerleşim yerinde yapılan tarama sonrası bir yükselişin olduğunu gördük. Bugün itibariyle de Konya'da düşüşün olduğunu söyleyebilirim. Yani özetle bundan sonraki süreçte özellikle toplu alanlarda, sosyal, kültürel ve benzeri durumlarda mutlaka mesafe kuralına ve mutlaka herkesin maskeli olmasına ve el hijyenini mutlak surette bu dönemde dikkat etmemizin tekrar altını çizerek vatandaşımıza hatırlatmak istiyorum.